Eşsiz tasarım anlayışı ve kaliteli malzemeleriyle güvenli, estetik ve depreme dayanıklı yapı projeleriyle sektörde ismini ön plana çıkartarak yılın en başarılı inovatif inşaat markası ödülüne layık görüldü. Sarıçınar Yapı Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Sarıçınar'ı alkışlarla sahneye alıyoruz.
Yılmaz Bey geliyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yılmaz Bey şöyle bir...
Mikrofonu verelim, ödülünüzü de verelim isterseniz.
Evet.
Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyor. Aslan Medya ailesine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sarıçınar Yapı olarak kaliteli, modern yapılar inşa ederek aynı zamanda inşaat sektörüne katkı sunmaya devam edeceğiz. İnancımız içimizdeki güç. İnandıktan sonra her şeyi başarabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sarıçınar Yapımızdan e, Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Sarıçınar burada. Hoş geldiniz tekrardan. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duygu. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir ödülle karşılaşmak e, ciddi anlamda e, onur ettiler. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Organizasyonumuzla ilgili düşünceleriniz neler?
Ee, çok beğendim. O e, profesyonel bir organizasyon oldu. Aslan e, Medya'nın yapmış olduğu organizasyonu gerçekten e, hem benimsedim. Bundan sonraki yapılacak olan e, bu gibi organizasyonlarda bulunmayı e, zevkle e, ve isteyerek bunun içinde bulunmaktan keyif alırım ben.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.